Herkese merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte oynayacağız. Bugün Hull City kariyerimizin tam üçüncü bölümündeyiz. Güzel bir şekilde kariyerimize devam ediyoruz. Son beş maçtır yenilmiyoruz. iki galibiyetimiz, üç beraberliğimiz var. Son maçta da Blackpool'u iki sıfır güzel bir şekilde yenmiştik. Sonunda farklı bir galibiyet alabilmiştik. Bugün Middlesbrough maçıyla başlayacağız. Ee, bakalım West Bromwich maçına kadar gidebilir miyiz bilmiyorum. Emin değilim. Şöyle hızlıca sizinle birlikte hemen geçelim. Middlesbrough maçına doğru. Böyle takımı bir temizle diyelim. Takımı seç diyelim biz. Onun üstünde devam edelim. Bruce Potter aynen yorgun biraz. Var niyeyse Faruk Mia. Mia kanatta oynasın. Şöyle alabileceğimiz yedekler başka yok. Oyunumuzu bir kaydedelim. O zaman maça başlayalım. Bizde Guerrero sakat. Zaten hiçbir işte yaramıyor. Maçımız başlıyor. Yine bir galibiyet almak istiyoruz. Honimen Omar Niasse. Beşinci golünü attı bu sezon Niasse. Oo, stoperleri sakatlandı. Aynen Dale Ferry. Stoperleri G G oldu. Yönetime bir de söz verdik, dedik sizi üst lige çıkartacağız biz. Ospina. Ya ne saçma sapan goller yiyorsunuz ya. Yani sol bekimiz bu kadar mal olamaz bir insan ya. Ama Nianse diyor ki ben onların mallığını çözerim hocam. Özür dilerim. Nianse çok iyi. Faruk Mia çok kötü altı oynuyor. Yerine Delap. Delap oynayamaz. Delap diğer tarafta oynuyor. O zaman şöyle yapacağız. Biz buraya alıp Delap'ı da kanada alacağız. Liam Delap. Ospina helal. Bu maçı alalım. Bölümümüze galibiyetle başlayalım. Hiç hiç fena olmaz. Omar Niasse'nin iki golüyle. Adam ilk golünü bize atıyor ama ya. Ben en sevmediğim şey. Kaçıncı haftaya geldik, adam ilk golünü bize atıyor ya.
Hayır hayır hayır. Hadi beraberliği koruyalım. Maç bitti be. Kazanabilirdik. on birinci haftaya geldik, kazanabilirdik. Çok berabere kaldık yani. Ligin şöyle bir bakalım. Niasse bu arada formda. Niasse, dur bakayım. Yeni bir özellik gelmişti. Umar Niasse oyuncuyla konuş. Son maç. Yani şöyle baktığımızda ligde çok berabere kalıyoruz. altı beraberliğimiz var galiba. Aynen altı beraberliğimiz var. Zaten bizden sonra Sheffield'ın var. Bir de Preston'un var yani. Çok fazla beraber kalıyoruz. Yapacak bir şey yok. Bir dahaki maç Huddersfield Town. Favoriyiz. O zaman Huddersfield Town maçına hemen geçelim. Evet arkadaşlar, Huddersfield Town maçına geldik. Buraya gelirken de oyuncularımız döndü sonunda. Takımı temizleyelim. Takımı seç diyelim. Kimler aldı? Lewis Potter hocam, siz niye oynatmıyorsunuz? Ee, Honeyman yerine gelsin. Faruk Mia ile böyle iyi oynamışlardı. Stopere bir değişiklik. Balde, Emanuel şöyle. Takımda stoper oynayacak yok mu gerçekten? Bir Jones var. Şöyle o zaman arkadaşlar A ikiden bir özür dilerim, ben bunu fark etmedim. Wilson genç zaten oynayamıyor. McCalling'in. Gel lan. İyiymiş. McCalling'in oynasın o zaman hocam orada. Emanuel yerine. Emanuel. Yani biz ne yaptık? Ha. Ha. Ben böyle oynayacağız. Önümüzü kaydedelim. Kimse kimseyle anlaşamıyor. Çok iyi bir takımız biz. Çok anlaşılabilir bir takımız. Neyse hadi. Hadi. Oudu Beko yok. Forvetler yok. Biliyorum. Hadi bu maç alalım. Çok önemli. İlk galibiyetimizi alalım bölümde. Hayır, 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 hayır. Gol yedik evet. Dakika dört frikikten Toffolo biliyordum. Harry Toffolo bek. Niyanse nereye vurdun mübarek? Kale nerede sen nerede ya? Oh. Takım niye böyle ya? Ya Niyanse şunu at işte ya. Şunu at bizi kurtar bari, berabere kalalım ya.
Bilmiyorum, bir şeyler yaptık da. Niyanse. Omar Niyanse. Bir anda golü bulduk. Hadi. Hadi beraberlik, beraberlik. Beyler hadi. Emanuel niye sakat diyorsunuz ki siz ya? Evet. Kim var orada oynayabilecek? Balde oynasın. Yok ki başka kimse. Hadi, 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 hadi. Hadi. Hayır ya, bu maçın hakkı böyle olamaz ya. Bu olmamalı. Yani hayır. Hayır. Ama biz atalım. Çok uzak ama biz niye atalım ki? Biz kimiz? Biz çok kötü bir takımız. Maç bitti. Of. Çok kötü gidiyoruz ya. Ne yorumla yazın, nasıl bir taktikle oynayayım ben? Şöyle oynayacağım ya. Şöyle bir taktik deneyeceğim ben ya. Tamam, burada ofansif oyun kurucu olacak. Normal benim F M'de oynadığım taktiği deneyeceğim ben burada ya. Böyle bir taktikle oynayacağım. Hücum diyeceğim. Neyse arkadaşlar ya, bir dahaki maçı kimde? Biz Peterborough maçına geçelim. Bunda yenelim artık. Ona geçelim, ben de taktiği ayarlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, maça geldik. Böyle değişik bir taktik kurdum, dört üç üç diye. Benim normal F M'de oynadığım taktik. Hatta şunu ben ben böyle artık bu maçı alalım yani. Portsmouth, Portsmouth muydu? Peterborough. Peterborough. Adamlar yirmi üçüncü. Net favoriyiz. Bu maçı alalım. Elder, Lewis Potter, Ward, Elder. Hadi. Devre arasında bir kaleci değişikliğine gitmemiz lazım olabilir yani o zaman. Kaleci demişim pardon, santrafor. Yani Niyanse. Beklemediğim işler yapman lazım. Bunların kaçmaması lazım ama ya. Pet Peterborough. Bunlar kaçmamalı babuş.
Bunlar sizin atmanız lazım. Yani bu zaten F M'yi çok zor yapmışlar ya. Biz normalde oynuyorduk. Yani oynuyordum. Çok zor yapmışlar abi ya. Sabahtan beri geliyoruz atamıyoruz. Adam tek pozisyonda atıp gidiyor ya. Ya böyle saçmalık olamaz ki ama ya. Yani saçma sapan. Şöyle yapalım o zaman. Yani böyle yapalım abi o zaman ya. Yani çok saçma yani. Her maç farklı taktikle çıkamayız ki ama. Klasik taktikle de çıkmak istemiyorum. Klasik taktik zaten herkes biliyor, dört iki üç birle. Yani ne yapalım? Çok saçma sapan işler ya. Ne yapacağız sanki, gol mü atacağız? Her zaman yaptığımız. Arkadaşlar ben atsın diye yaptım. Sakın yanlış anlamayın, ben atsın diye yaptım. Farkım ya. İlk bulduk ya. yirmi üç yaşında da. Hadi. Ne oluyor bir an dedim. Ya aklımda bir taktik daha var da. dört iki üç bir diye. Ve dört dört iki var. Bir dakika dört iki üç biri deneyelim. Hani Peterborough'u da yenemiyoruz ya. Çok değişik. Hadi. Farkum ya. Vurma oradan da sen de be. Al yedik. Rutler. Ne yapıyorsunuz ben anlamadım ya. Bir kere biz ileri çıkamıyoruz. Şuna bak, aldığımız top geri geliyor. Gol yiyeceğiz de göreceğiz ondan sonra. Al bitti. Kaçıncı beraberliğimiz? Şuna bak kaçıyız? on beşinciyiz ya. Acun vallahi bizi kovacak. Billahi kovacak ya. Neyse arkadaşlar, bir dahaki maç kimle? Luton Town. Bari bunları yenelim. Bölümde daha galibiyetimiz yok. Neyse ben bir, bir taktik daha yap. Bir deneyim bakayım, onu deneyeyim. Hemen geçelim o maça. Evet arkadaşlar, bu arada gördünüz Perotti ile ilgileniyoruz. Bir de artık şu şundan kurtulduk yani. Guerrero'dan illallah ettik ya. Gitti. Git artık dedik. Takıma da böyle bir taktik kurmaya çalıştım. İnşallah artık kazanmak istiyoruz. üç mü oldu? İkinci maçımız mı ne oldu? Galibiyetimiz yok. Oo. Biz siyahlar mıyız? Bu arada bir şey değil mi? Sütün formaları. Ospina.
Ospina biz seni kalecilik yap diye aldık. Yani biraz kalecilik yap artık. McCalligin. McCalligin. Stoperimiz attı. A ikideydi, çıkarttık biz. Niye aşağı koymuşuz ben bilmiyorum. Satmak mı istedim? Ne yaptım seni? Özür dilerim. McCalligin. McCalligin. Kesin yanlış söylüyorumdur da. Sean McCalligin. McCalligin. Öyle bir şey işte. Cole. Of Ospina. Senden bunu bekliyoruz ya. Oo, kırmızı kart yediler. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bir dakika <laughs> bölümdeki galibiyetimizi alabileceğiz mi? Çok iyi. Bu arada arkadaşlar FIFA'da büyük bir değişim videosu da gelecek. Yani çok çok büyük bir değişim videosu. Takımımız şu an çok iyi. Lokum. Dün biliyorsunuz Potom geldi ve yeni Potom sayesinde bayağı transfer yapabildik. Siz de Potom'la yani şu an kim alsanız büyük bir ihtimal değeri az olacak. Çünkü mesela Mane, hayır offside'miş Allah'tan. Mane mesela yirmi beş falandı bu şey gelmeden. Tabi biliyorsunuz oyun size bedava Potom puanı dağıttı. Şimdi Mane'ye baktım yani on milyon on dört milyona kadar düştü. Yani çok kötü oldu aslında gelmesi. Biraz bilmiyorum ama sizin düşünceleriniz nasıl? Bilmiyorum ben. Ama bence kötü oldu biraz. Ama De Gea gelseydi hiç fena olmazdı. De Gea'ya kaleye alırdım. Ama o e, Casillas geliyor biliyorsunuz o takım bölümüne. Oraya da Atletico Madrid oyuncuları lazım. Şimdiden yatırım <laughs> tavsiyesi değildir. Yatırım yapabilirsiniz. Bu arada golde yedik. doksanda gol yedik. Çok güzel. Çok güzel. Luton Town'u bile. Ama bir taktik üstünde artık dört iki üç bir üstüne gireceğim arkadaşlar. Yani bir taktiğe takımımızın alışması lazım artık. Yapacak bir şey yok. Ospina'ya da bunu söyleyelim de. Odaklanmış gözüküyor diyor. Artık kaçıncı maçımız bu? Artık bunu kazanalım ya. Adamlar yedinci, biz hala favoriyiz. Hadi. Coventry City maçına yeni kanat ve forvet gelecek, merak etmeyin. Evet arkadaşlar maça geldik. Maça gelirken birkaç tane de transfer yaptık. İki tane transfer yaptık. Gittik hatta üç tane Papiss Cisse'yi aldık santraforumuza. Giovanni Dos Santos aldık. Bir de Arturo Mina'yı aldık stopere. Yeni Malatya'da oynamış. Erzurum'da falan. Hadi bakalım. Artık bir galibiyet. Giovanni Dos Santos. Numara vermek al, yirmi dördü verelim.
dört maç yaptık. dört maçtır kazanamıyoruz yani. Ama dediğim gibi dört iki üç birden vazgeçmeyeceğim artık yani. Hani ben şunu düşünüyorum. Takım taktik değiştirdikçe kafaları karışıyor. O yüzden tak-, taktiğe alışana kadar ee, maç kazanamıyorlar. O yüzden Papis de bu arada şut kaçırdığını görmedim değil. Hiç fena olmazdı atsan bence. Orta geldi. Alejandro Balde. Aferin çocuğum. Bu arada Bianchi ile de Delap'ı gönderdim zaten eski takımlarına tekrar. Malik Willis. Balde. Papi Cisse. İlk maçında attı. Aferin be Cisse. altmışıncı dakikalara geldik. Bir değişiklik hemen. Malik Willis sarı kart görmüş. Bu e, şey girsin. Faruk Miyago girsin. üç değişiklik yaptık. üç değişikliğimizi de kullanalım Coventry karşısında. Sonunda bir galibiyet alabildik ya. İnşallah daha. Omar Nianse attı. O da sekizinci golünü attı. Ya az atmamış ama bazen de kritik anlarda gol kaçırıyor. Benim sinirimi bozuyor yani Nianse'de. sekiz gol atmış yani, az gol atmamış o da. Tamam, bir şeye bakacaktım. Atak geliştirici. Hocam şeye bakacaktım ben. Hocam beni bir sal. Hı. Aşağı nasıl oynamış diyecektim. Arturo Mina da yedi oynamış. Takım güzel güzel. Alejandro Balde maçın adamı. Yes. Sonunda be güzel galibiyet. on ikinci sıraya kadar yükseldik. West Bromwich maçına geldik. Abo adamlar ikinci. Başlarında da Valerian İsmail var. Abo abo. Bir şeye bakacağım. Bizim yirmi puanımız var. Abi çok kötü değiliz be. üç puan var sadece. Bir maç var. İyi gol atmışız.
İyi, az da gol yemişiz. Neyse şimdi o zaman büyük maça yani West Bromwich maçına geçelim. Barnsley maçını da yapıp bugünü salarız. O zaman West Bromwich maçına geçelim. Evet arkadaşlar, West Bromwich maçına geldik. Aynı kadroyla çıkacağız. Kazandığımız kadroyla. Adamlar büyük favori. beş maçtır yenilmiyorlar. Bölüme girmeden bizim de öyle bir şeyimiz vardı ama işte bölüme girince oy ilk dakikadan hızlı başladık. Ama of, çok kötü vurdu. Bizim için daha iyi tabi ama West Brom'dan deplasmanından bir, bir puan benim için yeterlidir ama bir puan alacak gibi gözükmüyoruz. Bastırıyorlar. Bu maç yani ya mağlup ya galip olacağız. Bence beraberlikle biteceğini düşünmüyorum ama biz onu frikikte demiştik. Şimdi kötü oynayan kim var abi? Pape. Gel Niyanse. Niyanse girsin. Omar Niyanse. En kötü oynayan Niyanse'ydi, kusura bakmasın. Balde sarı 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 sarı, kırmızı değil. Of, direkten döndü. Ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Of. Bitmek bilmeyen atak yapmışlar resmen ya. Ben demiştim ya galibi geleceğiz ya kazanacağız. Ben berabere biteceğini düşünmüyorum bu maçın yani. Ama bitse de hiç fena olmaz. Ay bir gol atamadık. Ya. O gel. Yani başka değişiklik yapamam çünkü takım çok iyi. Şöyle baktığımızda kötü oynayan kimse yok ki abi. Nerede bir Faruk Miya deneyelim. İlk sene bir Faruk Miya. Bir de orta sahalardan birini çıkartalım. İkisi de sarı kart görmüş yani kırmızı kart görmesinler bari. Yani Valerian İsmail Kumar Niyanse yine girdi yine attı. Çok iyi, aferin çocuğum. Çocuğum dediğim de otuz bir otuz iki yaşındaki adam. Merak ettim kaç yaşında? otuz bir yaşında. Lewis Potter. Faruk Miya, Faruk Miya, Faruk Miya. Öne geçtik. Öne geçtik. Dur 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 dur. Taktiklere gir, taktiklere gir. Oyun taktiklere gir. Oyun şekli savunma. Rolanti. Zaman geçirme. Her şeyi yap, her şeyi, her şeyi. Her şeyi yap. Her şeyi yapın. Aklıma gelebilecek, F M'de bildiğim her şeyi yapın.
Hadi. Büyük maçta galibiyet. Ne yapıyorsun Ospina? Yapma. Kurban olayım. Bitir hoca, bitir. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Son dakika ve bitti. Bizi West Brom kolay lokma sandı ama biz kazanmayı bildik. Omar Niasse ve Faruk Miya. İkisi de son dakikalarda girdi, attı gollerini. Çok iyi be. Aferin be. Omar Niasse on yedi maçta, on altı maçta dokuz gol attı. Faruk Miya da bu maçta üç gol. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Favori olduğumuz Barnsley maçına da geçelim hadi. Bu bölüm fena değil, hadi. Evet arkadaşlar, bölümümüzün son maçına geldik. Böyle bir kadroyla çıkacağız. Azıcık yorgunluklarımız var. Adamların yarısı sakat ve favoriyiz. Hadi. Bu maçı da alıp galibiyet serisine devam etmek istiyoruz. Seri dediğimizde iki maç. Yani üçüncü maçı çıkartmak istiyoruz onu. Gol, Mia, Doherty, Walton. Wakefield stadyumundaymışız. Doherty, Faruk Mia. Hadi Cole, Wilkes, Wilkes, Papi ne yaptın Papi? Greaves, Faruk Mia. Penaltı. Kim vuruyor? Lewis Potter. Atarsın. Attı be. Keane Lewis Potter. Galiba bana doğru koştu. Aferin. Papi kötü oynuyor yine ya. Papi ya. Zaten çok mutluydum be Papi. Ama hala umudum var. Balde. Cole. Faruk Mia. Hayır pardon. Cole Wood'ur. Wadur kendi kalesine atmış. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Yeni taktiğimiz olabilir mi? Neden olmasın? Ama dediğim gibi yani artık bir taktik üstüne yürümek istiyorum. Yani çünkü olmuyor yani, taktik değiştir değiştir dur. Ama Nianse onuncu golünü attı bu sezon. Omar Nianse. Çocuk yedekten girip girip atıyor ya. Semih Şentürk gibi oldu Omar Nianse de. Böyle bitmesine ben razıyım hocam. Böyle bitebilir. Smallwood şöyle gelsin. Oraya Landoni, McDoherty. Çıktı. Giovanni Dos Santos biz bugün oyuna hiç almadık değil mi? Almadık zaten, alsak böyle gözükmezdi. Giovanni Dos Santos da girsin. Jorginho'yu oyuna almamıştık. Bazen kafam karışıyor.
Fernando Duarte. Nianse on birinci golü dört sıfır. Sonunda be. Böyle bir galibiyet alabildik Barnsley'e karşı. Acun Bey bizi sevmeye başladı bence. Ah be, gol yemeseydik iyiydi. Adebayo ilk golünü attı. Yani Ospina'nın gol yemeyen maçı gittiği için üzüldüm sadece. Giovanni Dos Santos vursun bari. Evet, top dışarıda. Yes, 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 yes. dört bir muhteşem bir skorla kazanıyoruz ve sadece bir puan fark var arada. Ligin en az gol yiyen takımlarından biriyiz. En fazla gol atan takımlarından da biriyiz yani. Sonunda üç maçtır mükemmel bir şeyle lokum gibi gidiyoruz. Şimdiki maçımız Birmingham. Hadi be, Birmingham maçını da yapalım. Favoriyiz ama Cardiff maçında artık. Salon bugün çok oldu. Hadi o zaman Birmingham maçına geçelim. Evet arkadaşlar, bölümümüzün artık son maçına geldik. Yine aynı taktikteyiz. Bir Faruk Miya'yı çıkardım. Yanına Giovanni Dos Santos aldım. beş maçtır yeniliyoruz. Son üç maçımıza galibiyet ve Birmingham'a da favori bir şekilde geldik. Hadi bu maçı da alalım. Duarte, Balde. Hayır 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 hayır. Defans defans. Defans. Tamam. Duarte, Balde. Cole, Mina. Yapma bunu, yapma işte ya. Troy Deeney. Of, bunu yapma be. Giovanni Dos Santos. Onu yapma işte ya. O zehirli oku atma. Of. Of. Ee, ya ne güzel mutluyduk ya. Bu maçı niye oynuyoruz ki biz ya? Ya aslında Premier Lig'e çıkmamamız çok iyi çünkü takım çok kötü. Direkt ligden düşeriz. Ama bilmiyorum. Bakalım ne olacak. <sighs> Kötü oldu bu ya. Bakalım bu ikisini aldık. İşe yarayacaklar mı? Hadi Faruk mu ya? Ah be. Atabilirdin aslında ama.
Ne oluyor? Son dakika gol mü yiyoruz? Yani bölümü galibiyetle kapatmak isterdim ama maalesef yine oyunun. Yani abi bir şey diyemiyorum artık ya. Abi o kadar şut çekiyoruz. E bir tane mi hatamız olmaz ya. Okudunuz zaten. Neyse arkadaşlar, moralimizi bozmuyoruz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bugün kaç maç yaptık? Middlesbrough bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz maç yaptık. Bence yeter. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sizi çok çok seviyorum. Kendinize bakın. Bay bay.